İyi akşamlar sevgili SekbaNasihatname izleyicileri. Bu haftaki konuğum ayda bir konuk ettiğimiz sevgili stratejist, gazeteci, yazar arkadaşım Hüseyin Hakkı Kahveci. Hoş geldin Hüseyin Hakkı.
Hoş bulduk sevgili Levent.
Ee, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Sen nasılsın? Sabah yorgun yorgun Ankara'dan geldin.
Ne, ne, evet, uçakla geldik.
Evet. E,
Ee, işte yorucu ol- olmuyor. Biliyorsun orada da ayrı bir medya çalışması yapıyoruz. Buraya geliyoruz.
evet.
Buradan çıkacağız, başka bir yere gideceğiz. İstanbul'da bir programımız aslında, bir ayağımız İstanbul.
Hı hı.
İnşallah başka şehir olmaz yani. Bir üç dördüncü şehirde çıkarsa yetişemeyeceğiz artık.
Ee, sevgili kardeşim, Allah beynine, kalbine, yüreğine kuvvet versin. Biz de seni destekliyoruz.
Evet, kaybetmeyelim diyorsun. Bakırköy'e yakınız bu arada biliyorsun.
<laughs> Evet, Bakırköy'e yakınız.
<laughs>
Evet.
Evet.
Ee, sevgili Hüseyin Hakkı Bey, e, biliyorsunuz Atatürk ve Cumhuriyete Kuşatma adlı en son kitabını çıkardıktan sonra yoğun baskı altında kaldı.
Evet.
E, kitabı okuyanlar, okuyup anlamayanlar, okuyup çok iyi anlayanlar diye üç kategoriye ayrılıyor. Bir de okumayanlar var.
Ya da hiç okumayanlar var bir de dördüncü kategori.
<laughs> hiç, hiç okumayanlar nasıl olsa bir gün okuyacaklar veya biz anlatacağız.
Ama şöyle bir şey.
Evet.
Bizim insanımız her şeyi bildiği için, her bilir, her <laughs> ne, ne demek ne, ona bir cümle bulmak lazım. Her konuda bilgi sahibi olduğu için onun için okumayanları yabana atma yani.
Evet. Ben buradan bir yere geleceğim. E, kitapta yazdıkları çok önemli şeyler tabii. Bazıları daha önceden de bildiğimiz şeyler ama bazıları da kırk kere söylenmeden insanların aklına sokulmayacak şeyler ve bazıları da hiç bilmediğimiz şeyler. Şimdi tabii ki orada e, bildiğimiz şeyler vardı. O bildiğimiz şeyler deşifre olduğu için ve çok kişi tarafından da artık dinlendirildiği için Hüseyin Hakkı kardeşimize bir mahkeme açıldı. Sonuna kadar arkasındayız, yanındayız diyoruz. Hatta arkasındayız demiyoruz, yanındayız diyoruz. <laughs> Çünkü yanlış anlaşılıyor.
Evet.
E, dolayısıyla ben buradan e, Levent Sekban ve SekbaNasihatname programı olarak ve Levent Sekban ve kişisel olarak e, Hüseyin Hakkı Kahveci'nin sonuna kadar yanında olduğumuzu, e, bir pisliğin e, üzerini örtmeye çalışanların o pislik kendilerine bulaşmasın diye o pislik deşifre edildiğinde ne şekilde hareket ettiğini çok iyi biliyoruz. E, bir şey yapamayacaksınız. Buradan da mesajımızı söylüyoruz ve hemen konumuza geçiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, geçelim.
E, bugünkü konumuz ekonomi ve eğitim.
Evet, ekonomi konuşalım. Aslında benim önemli bir konum biliyorsun.
Türk ve dünya ekonomisi nereye gidiyor? Biliyorsun aramızdaki sohbetlerde konuşuyoruz.
Şimdi
Para baronları ne istiyor dünyadaki?
para baronları e, bence iki bin otuz itibariyle dünyada parayı tedavülden kaldırmayı düşünüyorlar. İşte Bitcoin çalışmasının altyapısının, sanal para çalışmasının altyapısının hazırlanmış olması. iki bin otuza doğru bir hani dünya savaşının geçirilme ihtimali var. Her e, ekonomik krizin, güçlü ekonomik krizlerin arkası güçlü dünya savaşları yaşanmış. Yani hem Birinci Dünya Savaşı hem İkinci Dünya Savaşı. Aynı zamanda sanayi devrimleri dediğimiz dünya tarihine on dokuzuncu yüzyıldan itibaren yön vermiş devrimlerin de ardı, yani devamı bir dünya savaşıyla oturmuş. Şimdi bence dünyada bir savaş devam ediyor. Çok fazla cephe var. Kontrollü bir savaş devam ediyor. Henüz büyük ülkelerin toprak parçalarının içerisinde ateş yanmadığı için e, bunun bir dünya savaşı olmadığını e, söylüyorlar. Ama aslında bir dünya savaşı devam ediyor. Dünyada birçok cephe var. Baktığınız zaman dünyanın merkezinde olan Anadolu, bu etrafı tamamen büyük bir savaş alanı e, haline gelmiş durumda.
Hı hı.
Kuşatılmış bir, bir savaş alanı. Bu enerji kaynaklarına yakınlık dersiniz, dört D sanayi devrimi dersiniz, ne derseniz deyin, iki bin on bir yılından itibaren Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'nın ekonomik olarak aldığı çok önemli gizli kararlar var. Bunlardan bir tanesi, Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki dolar fazlasını emdi geriye. Yani hı hı. dünya e, piyasasına bıraktığı doları çekti geriye.
Hı hı.
Almanya'da dünya piyasasına, dünya merkez bankalarına vermiş olduğu altın rezervlerini çekti geriye. Durum böyle.
Altını topluyor yani.
Ha, toplu. Şimdi bu durum içerisinde, e, bu tablo içerisinde insanlar farkında olmadılar ama bana göre son on yıldır Çin'in büyüdüğü iddia edilen ekonomisindeki hormonun sebebi dört D sanayi devrimi öncesi Batı dünyası, yani daha doğrusu sanayileşmiş ülkelerin ucuz iş gücü ihtiyacı ve bu elinde, ellerindeki eskimiş ekipmanı bir şekilde bir yerde pazarlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Bir, ikincisi ucuz iş gücünü de bunun üstüne katarak karlı olmaya devam etmeleri gerekiyordu.
Şöyle e, Hakkı Bey, bir şey soracağım burada. E, dünyanın reel ekonomisiyle karşılığı olan para ekonomisi arasında uçurum var. Bunu sen de biliyorsun, biz de biliyoruz.
Tabii bu illegalite, illegaliteyi bahsediyor.
Ha, illegalite. Dolayısıyla basılan kağıt para var.
Tabii tabii.
E, ve şimdi sanal bir para, aslında sanal para kripto para diyoruz ama sanal para dolar.
Tabii tabii tabii. Kendisi tabii canım, altın veya dolar ikisi ikisi.
Yani he, bundan biraz girebilir miyiz? Yani reel ekonomi çok önemli çünkü.
Şimdi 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 reel ekonomi dediğin zaman e, şeyden itibaren bir reel ekonomi yok yani. Dünyanın e, işte Amerika Birleşik Devletleri ve e, Japonya, efendime söyleyeyim Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki ülkelerde bir reel ekonomi yok zaten. Böyle bir ekonomik gösterge, ne bileyim rakamlar, para ekonomi, burada faiz ekonomisi var.
Para ekonomisi mi bu?
Sizi borçlandırıyorlar.
Evet.
Yani sömürgeciliğin yeni metodu ve devamlı tüketime dayalı bir ekonomiyle yaşadığınızı ve ekonomik rakamlarınızın büyüdüğünü zannediyorsunuz. Fakat bunların hiçbirisi yok, mevcutta değil. Şimdi gelmeye çalıştığım nokta o değil. Gelmeye çalıştığım nokta şu benim, benim anlatmaya. dört D sanayi devrimi öncesi Çin'e ve Hindistan'a Batı dünyası hem biraz para borçlandırma, bugün Çin'in borcu otuz trilyon dolar dış borcu.
Doğru.
Efendim dış ticaret fazlası veriyormuş. Ya yalan.
Yalan.
Kardeşim neyin fazlasını verirsen ver, otuz trilyon doları Çin'in ödeyecek durumu yok.
Klasik taktikler bunlar.
Hayır canım, şimdi otuz trilyon doları ödemek için ne yapacaksın biliyor musun?
<laughs>
Ya toprak vereceksin ya can vereceksin. Bu işin başka şıkkı yok. Ya bu işin alternatifi bu. Söktüler bütün sanayi e, fabrikalarını, işte teknolojiyi falan filan götürdüler Çin'e kurdular. Ucuz iş gücü. Yani af, affedersiniz, Almanya'da bir Adidas ayakkabıyı doksan euroya mal ediyorsa Çin'de yirmi beş euroya mal etti. yirmi beş eurodan onu aldı. Tamam mı? Yine dünyaya yüz seksen euroya sattı. Aslında karına kar kattı.
Tabii.
Tamam mı? Ama dört D sanayi devriminin süreci tamamlandığı için artık fabrikalarını geriye çağırdılar. Mesela Adidas'ın açıklaması var. Bundan sonra Çin'de üretim yapmayacağız. on yedi yıl sonra. Dikkat edin.
Vesaire gibi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e açmış olduğu ticari savaşlar. Efendim Çin'in şöyle teknoloji yok kardeşim, bir şey yok ya, kandırmayın kendinizi. Yani bir teknoloji varsa kullan at teknolojisi var. Tabii iyi şeyler yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Yani mesela bir iPhone yapamadılar. Efendim Rusya büyük güç mesela.
Taşeron ekonomisi yani aslında.
Ya şimdi bakın mesela <clears throat> çok dikkat mesela iPhone Çin yapamıyor ama Güney Kore Samsung yapıyor, dikkat edin.
Evet.
Yani orada Amerika Birleşik Devletleri aslında kendine farklı markalar, yani birinci, ikinci, üçüncü klasman diye bir ayrım yaparak işte Güney Kore'ye diyor ki dünyanın geri kalanı seni kullansın. İşte efendime söyleyeyim ticari olarak perde gerisinde.
Kontrol ediyor.
Öbürüne başka bir şey diyor. Baktığın zaman milyar dolarlık bir piyasa oluşturuyorlar dijital teknoloji üzerinden.
Peki bu para baronları ne istiyor? Oyun mu oynuyorlar?
Şimdi para baronları ne istiyor? Para baronları Tevrat'ta yazılanların üzerine oynuyorlar. Geliyoruz yine Tevrat'a.
Bildiğim için söylüyorum.
Yedi, yedi kız kardeş <laughs> hikayesi, Illuminati, efendime söyleyeyim Rockefeller, Rothschild, e, ExxonMobil, ne bileyim işte petrol şirketleri, British Oil gibi falan filan.
Evet. Hı hı.
Bunların hepsinin sahibinin biz biliyoruz ki Yahudi aileler oldu ve yedi kız kardeş olarak geçer ismi biliyorsunuz ve bu yedi kız kardeş olmasının sebebi Yahudilikte soy kadından gittiği için.
Geçer. Hı hı.
Şimdi para baronları dünyayı boğacaklar. Boğuyorlar ve boğmaya başladılar. Mesela tabii tabii.
Savaşı bunlar mı çıkarıyor?
Bütün savaşın arkasında bunlar finanse eder, önünü de finanse <laughs> bunlar finanse eder. Yani mesela Hitler'i finanse edenler de bunlar. Dönüp gidip Amerika'ya tamam mı?
O zaman bu ailelerin ismini vermekte sakınca var mı?
Yok, bir sakınca yok.
Hemen söyleyelim.
Ya işte Rockefeller, Rothschild, işte başka kim vardı sen biliyorsun.
Evet. Lehman Brothers.
Lehman Brothers var, Mazzini var herhalde.
Evet. Mazzini var. E, Morgan var.
Başka?
J P Morgan.
J P Morgan var. Başka kim var?
Hı, evet. E, Merrill Lynch'in şey arkasındakiler var ama şimdi Merrill Lynch değil bu aileler. Başka bir de şimdi unuttum.
Ya çok önemli değil. Ya şimdi burada buradan gitmeye gerek yok.
Evet.
Bu, bunlar bu parayı arkadaş bin yıldır Türklerin hakimiyetinde olan topraklardan elde ettiler.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Yani bu parayı son yüz yıldır bu topraklar.
Ama parayı da kendileri basıyorlar ve kalpazan bir para var şu anda.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kalp para var.
Dünya ekonomisini kazananlar yönetiyor. Şimdi benim bir arkadaşım genel müdür yardımcısı bankada.
Evet.
Çok önemli bir bankanın genel müdürü. Dedi ki bana Hüseyin dedi altı buçuk milyar insan altı yüz elli milyon insanın mutluluğu için çalışıyor. üç yüz milyon Avrupa, üç yüz elli milyon Amerika, o kadar.
Evet. Ben size bir, ben size bir bilgi vereyim mi?
Netice bu. Hmm.
iki bin on altı senesi sonu verileri bunlar.
Evet.
iki bin on yedisini daha almadım sene sonunu. İsviçre Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün açıkladığı rakamlar. Dünyada seksen beş trilyon dolarlık reel ekonomi var. Aşağı yukarı dört nokta iki katrilyon dolarlık para ekonomisi var. Bakın seksen beş trilyon dolar, elli sekiz kat arasında fark var. Peki bu reel ekonominin, yani seksen beş trilyon dolarlık reel ekonominin yüzde Şey kaç milyon şirket oluşturuyor? otuz beş milyon şirket.
Evet.
otuz beş milyon şirketin kırk üç bini yüzde kırk beşini oluşturuyor. iki bin on altı senesi oranı. kırk üç binin arkasında bin yüz yetmiş altı tane finansal holding, onun arkasında da yüz on üç tane e, banka ve finans kuruluşu, onun arkasında da on üç tane küresel aile var. Ve ve
Şimdi buna piramit yapılanması diyoruz.
ama dört nokta bir katrilyon doların da yüzde yetmişine de bunlar sahip.
Ama şimdi bir sorun var burada.
Yani parayla bu varlıkları alıyorlar.
Hayır ama bir sorun var burada. Bak şimdi hayır, sevgili kardeşim.
Evet. Evet.
Şimdi sorun ne? Dünyada iki devlet vardı. Tarihte bin dokuz yüz on dokuzuncu yüzyılın başlarında. British Empire, Ottoman Empire.
Evet.
Doğu Roma, Batı Roma.
Ama iki yüz üç yüz yıl evvelini diyorsun sen.
Yok, yüz elli.
yüz elli. Yani yüz elli yıldan.
yüz elliden bahsediyorum.
Evet.
Tamam. bin sekiz yüz elli yedi son savaş, Kırım Savaşı.
Üçüncü sanayi devrimi.
Osmanlı'yı destekleyen ülkeler İngiltere, Fransa.
Hı?
Osmanlı borçlanıyor. Dünyanın en değerli para birimi ne? Altın. Osmanlı altını. Osmanlı borç istiyor. Diyor ki sana diyor altın veremeyiz diyor.
Balta Limanı Anlaşması'ndan bahsediyor.
Parayı kağıda geç diyor. Biz ne zaman kağıda geçtik kilitlediler bize.
Evet. Doğru.
Tamam mı? Şimdi sorun bu. Peki dolar neye endeksli? Altına endeksli. Euro neye endeksli? Değerli madenlere endeksli.
Evet.
Şimdi buradan baktığın zaman yani bu yüz elli sene içerisinde biz sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç otuz sekiz aralığında bizi yönettiği dönemde almış olduğu kararlarla ve Cumhuriyet'in onuncu yıl nutkunda okuduğu o cümleler var ya, beni hatırlayınız da bitiyor. Saygıyla tekrar anıyoruz. Tamam mı? Çok Türk medeni büyük inkişafı, Türk medeniyetinin büyük inkişafı. Çok önemli cümlelerden bahsediyor. Bir tek o dönemde varız. Dünya ekonomisinde, sanayisinde, askeri açıdan.
Ya Cumhuriyet kurulmadan İktisat Kongresi yapılıyor kardeşim yani.
Hayır bak şimdi ama adam hazırlık yapıyor. Bir ekonomik altyapı hazırlığı yapıyor.
<laughs> Ya hazırlık yapıyor tabii ki.
Ha şimdi bak bizim bir karma ekonomi modelimiz var. Yani biz Türkiye olarak Türkiye coğrafyasına, Türk insanına uygun bir ekonomi modeli geliştirmiş. Mustafa Kemal Atatürk koymuş karma ekonomi.
Üretim ekonomisi.
Tamam. bin dokuz yüz elli Keynes ekonomisi. Ya kardeşim Keynes Amerika'ya uygun, sana uymuyor.
Evet.
Biz hala daha uydurmaya çalışıyoruz. Ya uymuyor kardeşim, uymuyor. Yani bize uyan karma ekonomi bugün Çin, İngiltere, Almanya, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri hep karma ekonomi uyguluyorlar.
Hı hı.
Biz hala Keynes diye diretiyoruz. Yani dolayısıyla gelmiş olduğumuz noktada para biriminin ki e, Cumhuriyet'in o ilk on beş senesindeki değerli para Türk lirasına baktığınız zaman çok önemli.
Hı hı. Evet.
Şimdi öyle bir durum yok.
Peki.
Buyurun.
Eğitim ve ekonomi politikaları nasıl oluşturulmalı? Biliyorsunuz e, yani akıllı, devlet aklıyla
Hocam eğitim, eğitimi olmayan bir ülkenin zaten ekonomi politikası olmasına gerek yok.
şöyle hani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Türkiye'de yani bin dokuz yüz otuz sekizden beri eğitim sıkıntısı var biliyorsun yani. Onun için ekonomi de kötü, evet.
Şunu şuna gireceğim de o yüzden Hakkı'cığım soruyu bitireyim hemen. Eğitim ve ekonomi politikaları devlet aklı olan ülkelerde ve algoritması olan ülkelerde beraber ve eşgüdümlü on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık yürüyor.
Devlet yönetim algoritması. Tabii. Tabii tabii. Tabii.
Ben sana o yüzden söylüyorum. Biz burada çözüm üretiyoruz ya. Nasihatname burası biliyorsun. <laughs> Eğitim ve ekonomi politikaları nasıl oluşturulmalı? Para baronları yapılması gerekenleri neden ve nasıl engelliyor? Bu çok önemli.
Şimdi para baronları ülkelerdeki medya kuruluşlarına, Ülkelerdeki sanayi kurulu, önemli sanayi kuruluşlarına ve ülkelerdeki bankalara hakim durumdalar.
Evet.
Yani bugün bütün para baronlarının Türkiye'de mevcut bankacılık faaliyetinde bulunanların hepsinde ya borç para vermişliği var, kendi bankaları vasıtasıyla, sendikasyon kredisi diyorlar buna, ya da ortaklıkları var.
Hı. Evet. Bir de kendi bastığı sahte paraları vermiş.
Tabii. Mustafa Kemal Atatürk bunu engellemek için Merkez Bankası'ndan önce İş Bankası'nı kuruyor. Kimse dikkat etmiyor bu olaya. Bir daha ülke böyle bir durum yaşamasın diye. Baktığımız zaman İş Bankası'nın milliliği tartışılır artık, yani çok önemi kalmadı. Netice itibariyle sizin ticaretinizi yönetecek olduğunuz ya da üretecek olduğunuz teknolojik finansmanı yönetecek olanları siz kendi vatandaşınız olarak görüyorsunuz. Senden benden, benim kardeşim.
<laughs> Evet.
Ama orada bir kurallar silsilesi var. Nitekim işte en son bu kurallar silsilesini aşan Anadolu Bankacılığı diyelim, Çiftlik Bank <laughs> beş yüz milyon lirayı topladı gitti.
Evet, Çiftlik Bank. Evet. Evet, topladı gitti.
İşte ne? İşte bak bu da bu da Arap mentalitesinin, tamam mı? Arap mentalitesine oturtulmuş Yahudi sistemli bahsettiğimiz Batı bankacılığının işte farklı bir versiyonu. İmece usulü falan filan.
Şimdi evet.
Netice itibariyle gelmiş olduğumuz noktada Türkiye'de bir projeyi yapacaksanız, finanse edecekseniz devlet de para baronunun olduğu bankadan gidip borç alıyor.
Evet.
Türkiye için konuşuyoruz.
O zaman altın biriktireceğiz. Gümüş biriktireceğiz.
Ona döviz biriktirmekten ziyade tabii şimdi döviz bakın şimdi ben benim şöyle bir yazım var iki bin altı yılında.
Şimdi ona geliyoruz. Çünkü bu para artık kalpleşiyor gitgide. Evet.
A B D doları tedavülden kaldırırsa diye. iki bin altı yılında bu. Bakın iki bin altı.
Evet.
Sabahleyin Amerika Birleşik Devletleri o dönemki Başkanı Obama kalktı.
Kalktı.
Dedi ki para birimi Obama kardeşim.
Amero diyen bir şeyler var biliyorsun.
Dır şimdi. Ne yapacak abi bütün dünya? Çin bütün ordusunu toplasın. Rusya, Türkiye, Araplar, Avrupa. Ne yapıyor? Pasifik Okyanusu'nu geçemezler ya. Ya nereyi vuracaksın kardeşim?
Ama devletler niye para şey altın biriktiriyor? Hakkı Bey, o bu yüzden.
İşte, işte Almanya <laughs> bin dokuz yüzlü yılların başında da altın üzerinden dünya ekonomik hakimiyeti var.
Evet.
iki binli yıllara geldik yine aynı. Çünkü dünyanın en büyük rezervi biliyorsunuz Almanya'da ve Türkiye'nin altın rezervleri iki bin dokuz yılında İngiltere'ye <laughs> verilmiş.
Türkiye'nin yastık altı altın potansiyeli.
dört yüz elli ton civarında.
Şimdi e, Hakkı Beyciğim, ben kuyumculuk sektörü üzerine iş yaptığım için buradan biliyorum.
Hani hiç altın görmüyoruz kardeşim. Programda şuraya bir tane altın lira saklarsın falan.
Evet. <laughs> Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Gelen konuğun falan alır gider yani.
Türkiye'nin her zaman Türkiye'nin her zaman yastık altı altın potansiyeli çok kuvvetlidir ve güçlüdür.
Dir, di. Şimdi şöyle bir durum var.
Devletten bahsetmiyorum.
Tamam, çok güzel.
Evet.
Bu son on yıl bunları yedik.
Evet. Ama altı bin ton altınımız var yani.
Şimdi mesela mesela çeyrek altın falan takamıyor insanlar. Çeyreğin çeyreğini takıyorlar.
<laughs> Ama altı bin ton yastık altınımız var.
Tamam mı?
Sen merak etme.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Buna güvenmek abesle iştigaldir. Yani şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Herhalde milletiz biz.
Bunu ekonomiye kazandıralım diye Söyleyen bir siyasi iktidar ülkenin sıfırını tüketmiş.
Evet. Yok, o yanlış.
Şeker fabrikalarında satıyorsun. E onu da verin, onu da ben yiyeyim ya kardeşim. Böyle bir ekonomik yapılanma olmaz.
O olmaz. Sakın vermeyin ey Türk milleti.
<coughs>
Yastık altı altınlarınızı sakın vermeyin. Kendi.
Eğitimin olmadığı yerde ekonomi olmaz.
Evet. Evet.
Eğitim sisteminizin kırık dökük olduğu yerde her sene değiştirdiğiniz bir eğitim sistemiyle yola çıkarsanız yetiştirecek olduğunuz ekonomistler de ülkeyi devamlı krizde yaşatırlar. Şimdi bugün yüzde yedi nokta dört büyüdüğü iddia ediliyor Türkiye'nin. Ee, sevilmeyen namerttir. Ama hiç yüzde yedi nokta dört falan mesela ben kendi açımdan bakıyorum yüzde yetmiş nokta dört küçüldüm yani.
Ha.
Ben küçülüyorsam devlet yani ülke ekonomisinin büyümesi imkansız.
Peki. O büyüme, o hormon, hormonlu büyüme o.
Hayır imkansız, başka bir şey. Ben küçülüyorsam diyorum bak.
Evet.
Ben başka bir şey söylüyorum. Ya ben yani burada statü sahibi bir insan olarak konuşuyorum.
Evet.
E ben küçüldüm yüzde yetmiş nokta dört.
<laughs> Evet, doğru.
Sen de küçüldün. E abi kim büyüdü o zaman? Şimdi burada başka bir şey var.
Ee, şimdi
Son on beş yılda ekonomideki büyümenin rakamlarını siyaset kurumu ve e, devletin bürokratik kuruluşları, bankalar büyüme olarak açıklıyor. İki tip büyüme var. Reel büyüme, nominal büyüme.
bir de cari açık büyümesi var, işsizlik büyümesi var. Onu da söyle.
O berbat. O berbat.
<laughs>
Şimdi yüzde on sekiz nokta altı senin son on beş yıldaki nominal büyümen, yani fiyat artışları. Bu da TÜİK'in verdiği rakamlara göre ki o da soru işareti biliyorsun.
Tabii.
Peki yanında senin sanayi yani üretimle büyümen kaç? yüzde üç nokta dokuz. Şimdi nasıl büyüyorsun yüzde yedi nokta dört? Enflasyonist büyüme diyoruz biz buna. Çünkü fiyat artışlarıyla olan bir büyüme enflasyona dayalı bir büyüme. altı sıfırın atıldığı günden bugüne altı sıfırın yerine üç sıfır geldiyse bu kadar kısa sürede vahim bir durumla karşı karşıya.
Ya kardeşim ben gelir gider arasındaki farka bakarım. Büyümeye falan filan bakmam o.
Yok zaten öyle bir şey.
Cari açığımızın rakamlarla konuşalım. Türkiye'nin cari açığı nereden nereye geldi? iki bin üçte altı yüz milyon dolardı. iki bin on yedi sonunda yetmiş dört milyar dolar. iki bin altı sonunda da otuz üç milyar dolardı. Bak otuz e, aşağı yukarı yani iki katı, cari açık iki katı artıyor. Sen büyümeden bahsediyorsun. Yani altı yüz milyon dolar iki bin iki sonu. iki bin iki Kasım'da biliyorsun A K P iktidarı geldi.
Evet.
iki bin iki sonu diyelim altı yüz milyon dolar.
Evet.
Cari açık. Yani gelirle gider arasındaki fark. Hadi ihracat da yapamıyoruz ama ithalat da az yapıyoruz. Yani e, tüketim ekonomisi yok.
Evet.
E iki bin on altı senesi sonunda otuz dört milyar dolarlık cari açık vardı ki ben buradan çok programlar yaptım. Bu cari açık, cari açığı oluşturan kalemler e, Türkiye'de üretilerek gidilir. Çünkü İktisat Kongresi'nden baz alsınlar. İktisat Kongresi'nde ha, ithal ikame.
Hacı böyle bir şey okumuyorlar yani. Şimdi bizim Mehmet Şimşek ekonomiden sorumlu devlet bakanı Londra para piyasalarından para bulma kabiliyeti olduğu için iki bin altıdan beri orada oturuyor yani.
Evet. Ya İngiltere kraliçesinden icazet almış. O olmaz.
Yani, yani şimdi bir şey söyleyeceğim ekonominizi.
Evet.
Ya bak ne kadar basit bir örnek. Ülker grubu nereye gitti? İngiltere. Ferit Şahenk nereye gitti? İngiltere. E buradan pay biç.
Hangi oyunun oynandığını bu kadar görmemek için aptal olmak lazım. Ha ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Amerika Birleşik Devletleri de İngiltere'nin para piyasalarını kontrol etme kabiliyetini yok etti. Askeri açıdan da denize indirmiyor.
Hı hı.
Çünkü gitti Arap ülkelerine, Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri dahil hepsini bir doğradı. Bir buçuk trilyon doların üzerinde silah anlaşması yaptı. Adamları bir kere bağladı. Petrol üzerinden de Suudi Arabistan vasıtasıyla dünyada bir ekonomik kriz yaratacak. İngiltere'nin bundan sonraki on yılı Türkiye'den farklı değil. Onu söyleyeyim. Çünkü parayı kısıtladı. Yani bu Arap ve Körfez sermayesinin İngiltere'ye gitme ihtimalini sıfırladı. Çünkü hangi para geliyorsa petrolün varilinden otomatik Amerikan bankalarına aktarılıyor. Niye biliyor musun? Bir buçuk trilyon dolar silah borcu var kardeşim.
Evet.
Tamam mı? Yani ve İngiltere bu konuda çok zor duruma düştü.
Doğru.
Ama İngiltere'nin dünyaya attığı yetmiş senelik bir kazık var. İngiltere de bunun bedelini ödeyecek. Ama bunların hepsinin genel toplamı iki bin on dokuz süreci içerisinde, ikinci on dokuz süreci içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir değişim yaşayacak. İsteyen e, hadi oradan desin. O hadi oradan diyenler de evlerinden çıkamaz hale gelecektir. Onu da göreceğiz.
Hı hı.
Tamam mı? Bu ülke toparlanacak. Ama bunlarla değil. Net.
Evet, doğru. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti bizim için önemli olan o şu anda. Evet.
Evet, evet, aynı şey.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin payidar kalması için önce eğitimli, donanımlı, nitelikli insanların başa geçmesi lazım.
Tabii ekonomistin bile öyle olması lazım yani.
Başa geçmesi lazım.
Tabii bilge insanların olması lazım.
Aynen öyle. Ahlaklı, adaletli ve vicdanlı insanları yanına koymak gerekir.
Ya şimdi hocam e, yani e, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir de ekonomiden bahsedeceğim. Evet.
İnsan hayatta görecek. Yani görecek demek şu demek. Paraya tamah etme diyor Yunus Emre, biliyorsun.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de siyasetçiler bin dokuz yüz elliden beri hep paraya tamah ediyorlar. Kendileri için, kendi aileleri için, kendi yakın çevreleri için.
Hı hı.
Devleti yağmalanma aracı olarak görüyorlar. Bu da Osmanlı'nın son iki yüz senesinde, son üç yüz senesinde Atatürk'ün yasaklanan kitabında var biliyorsun. Kanunu ile beraber ekonomide saray Yahudi ile saraya alınan Yahudilerin eline geçti.
Var var. Okusunlar, ben söylemiyorum. Evet.
Tamam mı? Netice itibariyle o sistemi yani oturtturdular ve milletin aklına soktular. Halen daha bunu Osmanlıcılık altında devam ettirenler var ve devam ediyor. Evet.
Evet. Yani sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin payidar kalması için şu anda hani siyasetçilere buradan sesleniyoruz. Ey siyasetçiler, siz hep seçimlere yönelik hareket ediyorsunuz ya, Türk milleti biraz bilinçlensin diye de söylüyoruz. iki bin on yedide mi en son seçim oldu? iki bin, e, iki bin on beşte en son seçim oldu.
iki bin on beş. Ben yurt dışındaydım hatırlıyorsunuz o.
E, referandum. iki bin on yedide referandum oldu.
Evet.
Referandumdan iki bin on dokuzda eğer normal şartlarda yapılırsa toplam bir nokta altı milyon genç seçmen Yeni seçmenimize katılıyor. Bu genç seçmenlerin istediği ne sence? Eğitim ve ekonomisini istiyor.
Hepsi gelecek istiyor. Gelecek istiyor.
İş, aş ve e, eğitim istiyor.
Evet. Hocam şundan kurtulmamız lazım.
Bu konuda bir politika yapalım.
Yani Türkiye'de çok çok ciddi iş adamları var.
Yani lütfen.
Bakın.
Evet.
Yani çok özür dileyerek söylüyorum. İlla Nike giymesin kardeşim. Türkiye'nin de bir markası olsun ya.
Evet.
Mesela Fransızlar Skechers dışında bir şey giymiyor. Niye? Kendi milli markaları var.
Doğru.
Ya bunu yapabilecek kapasitede iş adamlarımız var kardeşim. Ya, ya büyüt, geliştir, sen de kaliteli yap onun kadar.
Make-up vardı bizde bir ara. <laughs> S M Spor.
Sen de onu sür cephe. Yani bir şey söyleyeceğim. Sanki biz yapamıyormuşuz gibi. Ya sen de ayağında, ben ayağıma giyeyim o ayakkabıyı, ben Amerika'da gezeyim onunla. Hani biz dünyayı sağa sola gidiyoruz.
Evet.
Şimdi benim önümüzdeki aylardan itibaren uluslararası konferanslarım olacak. Ben de giyeyim ayağıma kardeşim ya. Ben yani şunu gidip almam. Türk olmayan hiçbir kotu giymem. Hadi kot ben, ma, ma, marka olarak. Ya bu, ben de ülkemin reklamını yapayım. Made in Turkey diyebileyim yani.
Sevgili kardeşim, tamamen milli ve yerli düşünüp bunu da eylemi söyleme sokmak lazım.
Evet. Yani hayır şunları şunları yap ama işte bu nasıl bu şimdi bakıyorsun şurada üniversite var arkada.
Evet.
Herkesin üstünde bilmem ne, altında bilmem ne, ayağında bilmem ne. Ya kardeşim burası şey mi ya? Çin ordusuna dönmüşüz.
Evet.
Rengarenk. Tamam mı? Markalar birbirine karışmış. Hangisinin marka hangisinin çakma olduğu da belli değil. Ama herkes onu görerek alıyor. Bilerek alıyor.
Evet.
Yani bende de var demek için. Kardeşim gerek yok. Böyle yetiştirecek olduğun nesil yarın bu ülkeye hayır getirmez.
Evet, on beş sene oldu artık bu planları yapmamız lazım.
Getirmez hocam. Şimdi bak aslında ben sana bir şey söyleyeyim. Dünya e, fakirlik ekonomisine doğru yöneliyor.
Evet.
Almanya ve Amerika'nın başını çektiği e, güçlü ekonomiler, Avrupa ekonomileri dünya üzerindeki şeylerini tekrar kısıtlamaya başladılar. Fakirlik ekonomisi derken biliyorsun bu yırtık tişörtler, pantolonlar, kotlar moda çıktı. Bu aslında sokak modası biliyor musun? Ve en zenginler bunu giyinmeye başladı. Vitrinleri süslemeye başladı. Bayağı pahalı fiyatlara satılıyor. Hatta bunun bir kepsi var, tamam mı? Çöpçünün birisi <laughs> şeyde gördün değil mi onu? Çöpçünün birisi vitrine bakıyor. Ulan diyor bu kadar yıl sonra diyor. Moda ben olacağım hiç tahmin etmezdim diyor.
Ben o da ben oldu.
Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum.
Allah.
Türkiye'de bir kere ben söylüyorum buradan iki bin on dokuz yılı sonu itibariyle tüm müesses yapılar, ticari şirketler, bürokrasi hepsi sıfırlanacak. Söylüyorum, göreceğiz.
Evet.
Çünkü bu yapıların hiçbirisiyle Türkiye bu adımı atamayacak.
Olmayacak.
Ha bu sermayeler de sıfırlanacak.
Ama Türkiye Cumhuriyeti, sevgili e, SekbaNasihatname izleyicileri, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak.
Öyle bedava sermaye yok kardeşim.
Heh, yani <laughs> şimdi son üç dakikamız var sevgili kardeşim.
Kalacak evet yani onu bırakacağız. Kusura bakmayın. Maarif Kongresi'nin e,
Evet. İktisat Kongresi, Maarif Kongresi şart ama yetmiş yıllık Fulbright Antlaşması neden bozulmuyor, ne yapmalıyız? Bunu evet.
bozulmaz. Şimdi Fevzi Çakmak bunun uğruna sahte darbeyle görevden uzaklaştırıldı.
Evet.
İnönü döneminde Tamam mı? Fevzi Çakmak'a bir e, darbe yapıyor diye aynı bu Ergenekon Balyoz gibi bir operasyon yaptılar.
Şu Fulbright'ı bilmeyenleri böyle otuz saniyede anlatalım.
Fulbright Amerika'nın e, entelijans eğitim kuruluşu. Kendisi için seçtiği e, böyle kendi kafasından e, yönetilebilir kabiliyeti olan, hani koyun diyoruz ya kişileri <laughs> tamam mı? O ülkelerin başına getirip koyuyor.
bin dokuz yüz kırk dokuz ama.
Evet ama işte bak Fevzi Çakmak bu yüzden görevden alınıyor.
Evet.
Marshall planıyla, Marshall e, yardımıyla gelmeye başlayan süreç. Fulbright bu. Fulbright üzerinden benim son kitabımda çokça isim var. Okudun herhalde.
Evet.
Ee, çokça ismin yetiştirilip e, dünyada birçok ülkenin başında
Türkiye'nin başında da Fulbright Komisyonu ile eğitim alan akademisyenler, politikacılar.
var işte, onu da yazdık. Onu da yazdık.
<laughs> Evet.
Hepsi var kitapta, gördün yani.
Evet. Hı.
Tamam mı? Ee, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül var.
Daha çok dava açılır senin kitaba.
Falan var.
Senin kitaba daha çok dava açılır kardeşim. Yanındayız.
Para kazanacağız abi. Yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Onlar açacak, biz de açacağız onlara dava.
Evet.
Karşılıklı kazanacağız. Biz ha böyle bir şeye dava açmaları şöyle iyi olur, ben söyleyeyim sana.
Evet.
Gerçekler açığa çıkarsa. Sorun yüzde doksan dokuz nokta dokuz medyanın kör olmasından kaynaklanıyor, tamam mı?
Evet. Bir de bağımlı olmasından.
Yani mesela ben hep şu yani bağım işte iki bin on dokuz sonu itibariyle hepsi bağımsız kalacak.
Bağımlı diyelim.
Bütün iplerini açacağız abi.
Tam bağımsız.
Yani Üsküdar'ı geçen at falan kalmayacak. Ben söylüyorum sana, Edirne'den öteye yol alıp gitsinler.
Hı hı.
Yapacak çok fazla bir şey yok. Türkiye'nin ekonomisi için şu anda en hızlı yapması gereken ivedilikle köylerin hayat alanı bulması gerekiyor. Şehirden köylere göçün başlatılıp köylerde bütün e, tarımsal ürünlerin işlenmeye başlaması gerekiyor. En yakın noktalarda da tarımsal ürünleri işleyecek ciddi fabrikaların, ambalajlayacak fabrikaların oluşturulması gerekiyor. Türkiye üç şeyle kalkınabilir. Kalkınabilir değil mi? Vasatı aşabilir. Yani yaşamını idame ettirebilir. Tarım, turizm ve moda, tekstil. Bu üçünün dışındaki bilişim, yazılım olabilir ama hani büyük meblağ, büyük meblağlar olarak bahsettim.
Ben bir de bilişim ekliyorum buna. Ya, evet. Yazılım, yazılım.
Çünkü bunların dışında Türkiye yetmiş senedir hiçbir şey yapmadığı için maalesef, tamam mı? Bunlardan elde edilecek gelirle insanlarını besleyip iş ve aş sağlama imkanı var. Ve bununla e, yeni bir ivme dört D ve beş D sanayi devrimiyle ilgili çalışmalarını tamamlayıp e, yürümesi gerekiyor. Maalesef mevcut siyasi partilerin böyle bir programı yok. Onun için biz partisiz Atatürkçülük diyoruz. Sosyal medyada da insanlar bunu çok fazla benimsemeye başladılar. Niye Atatürkçülük diyoruz? Atatürk bir devlet yönetim algoritması arkadaşlar. Atatürk Mustafa Kemal Atatürk değil. Mustafa Kemal Atatürk tarafından hazırlanmış bir devletin yönetilmesi için gereken bütün tarihin beş bin senesinden süzülmüş, tüm yanlışlar bir tarafa konulmuş, doğrular bir tarafa anılmış, güzel bir terazinin oluşturulduğu bir devlet yönetim algoritması. İçinde eğitim de var, içinde ekonomi de var, içinde askeri güç de var. Bunu Mustafa Kemal Atatürk uyguluyor. on beşinci senede dünyanın en büyük üçüncü gücüsün. Ekonomik, askeri, efendime söyleyeyim sanayi, eğitim açısından.
Sevgili kardeşim.
Fakat ne zaman buradan uzaklaşmışsın?
Evet.
yetmiş senedir işin bitmiş. on yedide olmak bir avantaj değil ki ulan, bir senedir biz bu topraklarda yaşıyoruz. Gerek yok ki ona. on yediye zaten gelmiyorsak ayıp bize.
Son son sözü alalım. Son sözü.
Son söz. Son söz.
Ben senin yerine son sözü söylüyorum. Evet sevgili SekbaNasihatname izleyicileri, Son sözümüz, ruhumuz bin dokuz yüz on dokuz, hedefimiz iki bin on dokuz, parolamız on dokuz.
iki bin on dokuz, on dokuz. Ama ben, ben burada bir ekleme yapayım.
Evet.
Birinci on dokuz süreci bin dokuz yüz on dokuz, ikinci on dokuz süreci iki bin on dokuz arkadaşlar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum sevgili Hakkı'cığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi ama bize vakit yetmiyor biliyorsun.
Olsun işte. Ama biz de e, süratli bir şekilde konuşuyoruz.
Buradan çıktıktan sonra konuşacağız <laughs> uzun uzun.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir ay sonra tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Tamam, zaten herhalde ondan sonra da tatile giriyorsun değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili SekbaNasihatname izleyicileri, bu akşam e, sevgili dostum, kardeşim, e, arkadaşım, e, sevgili satirist, gazeteci, yazar Hüseyin Hakkı Kahveci'yi konuk ettik. Eğitim ve ekonomiden şöyle bir sallamalar yaptık. Hani biz tweet'e, tweetlere tweet demiyoruz, sallama diyoruz. Sallamanın, sürmene sallamasının ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. E, beni takip edenler. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.